Okey, selamlar arkadaşlar. Ne yaparsınız? Umarım herkes iyidir. What is going down? Çok kısa bir canlı yayıncılık yapıyoruz. Strickland kemeri alabilecek mi? Sence man? Aslında isterim Strickland kemeri alsın çünkü Hamzat'la çok fena bir maç olacak. Hamzat çok fena dövecek kendini gelir bana. Bilmem, sanki zordur Sean Strickland için. Sean Strickland'ı o kadar iyi görmüyorum diye. Israel Adesanya'yı yendi. Israel Adesanya düşüşteydi zaten. Du Plessis çok çok muazzam bir dövüşçü değil ama Sean Strickland'dan bir tık üsttür diye düşünürüm. O yüzden muhtemelen yine puanlamayla gidecek ve yine Du Plessis'i alacak diye düşünüyorum. Sean'un yumrukları o kadar çok ağır değil. Yani yenebilsin. Düşünüyorum ki Du Plessis yine alacak gibi. Ama isterim Sean Strickland kazansın. Gerçekten isterim Sean Strickland kazansın. Ve o shit talking şey olacak Hamzat'la. Aman anam. Abi, Hamzat Chimaev vs Francis Ngannou ağır siklet maçta ünvanı kim alır? Ngannou çok büyüktür bro. Bence. İndirebilsin Ngannou yere diğerleri indirdiği gibi ve Ngannou yumrukları sanki biraz ağır gibi gelecek kendine. Bu yüzden zaten siklet kategorileri vardır. Çok şans vermiyorum Hamzat'a o şeyde. Dricus Du Plessis recently said that he walks around at 105. He must be juicing, bro. He must be juicing. He must be off. He must be proper holding a lot of water. He's a middleweight. He's not even a light heavyweight. İbo Aslan'ın maçı ne olur? Tarih değil, Mart'taydı İbo'nun Aslan'ın maçı değil mi? Mart'taydı İbo Aslan'ın maçı. Anladığım kadarıyla. Yok, şeyde, Şubat'ta. Oh, Fight Night'da olacak o. Ya o Moldovyalıdır bir dövüşçü değil. Bir Moldovyalı dövüşçüyle yapacak. İbo Aslan onu alması lazımdır. Onu alması lazımdır. Knockout. Birinci round. 22 Şubat'ta. Yeah. Ergin Coşkun, Koray Alpergen'i tanıyor muydun? Ben 17 yaşındayken Koray Alpergen 15 yaşında bir şeydi. En yakın arkadaşımdı. Koray Alpergen. Herkesin öyle bir dönemi olur ya ki best friend'i, bu bir kişi bu adamın en iyi arkadaşıdır. Ve her yeri ve her şeyi o arkadaşınla yaparsın. Koray Alpergen en iyi arkadaşımıydı ergenlik döneminde. Babası da Tuncay, çok sevdiğim bir abidir. Koray'a şu ne oldu çok üzüldüm ve biliyorum nasıl oldu, kim öldürdü de biliyorum. Keşke Koray ağzını kapalı tutsaydı. Çok konuşurdu Koray. O insanlar, ben her zaman dedim kendine, o insanlar Hiçbir zaman senin arkadaşın değil. Ben dedim kendine, hiçbir zaman o insanlar senin arkadaşın değil. Bırak kardeşim kardeşim o muhabbetleri şeyleri ve elinde sonunda ya bu insanlar öz kardeşlerini öldürdüler ya kuzenlerini öldürdüler, kuzenlerini. Sana ne yapmazlar? You know bro, you know I can't say nothing, I can't say nothing. Body'ye de başladık beraber, vücut geliştirmeye de başladık beraber onunla. Hamza'nın salonuna Legends'a. Ben vardım, Koray vardı, Koran vardı, Koran'a Koz derlerdi. O zaman Algerian Joe vardı. Ne günlerdi o günler man. Those were the days bro. İlk maçı kim aldı? İslam mı yoksa Volkanovski? Bence tartışılır. Gerçekten tartışılır. Yani iki defa izlersen o maçı, bir defa şeyin perspektifinden bakarsan, Volkanovski'nin tarafından bakarsan Volkanovski kazandı. İslam'ın tarafından bakarsan İslam kazandı. Yani gerçekten o maç tartışılır, o ilk maç. İkinci maçta Volkanovski girmeyecekti. Çünkü adam kamp bile yapmadı. Bir siklet üste çıktı. İşte sırf kartı kurtarsın diye. Ve ondan sonra hep aşağı aşağı zaten başladı gitsin. Ben supplement alacağım, ilk defa ne önerim? İlk defa supplement alacaksam bro, ben her zaman aynısını derim. Ben her zaman ilk supplement protein ve creatine. Yani temel şeyler. Temel temel olan şeyler. Abi İslam ve Hamza 77 kiloda kim alır? Hamza bro. Hamzat. İslam o kadar o kadar iyi. O yani iyidir ama biraz abartılıyorlar. Yani Tupera çıksın o zaman, Tupera çıkarsa yukarı da yaparlarsa maç o zaman görecek ama bence yok. Bence yani Hamzat bastırır yani İslam'ı. Daha çok dominant gibi görünüyor. Özellikle yani üst sikletlerde kesinlikle. Makhachev is a fantastic wrestler, but overall he's a bit rated. I think he was overrated in welterweight. He was overrated in welterweight, and that Gilbert Burns matchup was a wake-up call for him. The Gilbert Burns matchup was a serious wake-up call because what it was is he was tossing around everybody in the gym. He was ragdolling everyone in the gym, and he underestimated Gilbert Burns, and he relied on his stand-up too much instead of doing what he does best because he had too much respect for him on the ground, which no need to, no need to. When he moved up in weight, he had to cut a lot of weight. So when he moved up in weight, Gilbert Burns match was a big, big wake-up call for him, and he's overcome his illnesses. And after overcoming his illnesses, he's become a much more humble guy. Now I think a humble Hamza is a lot more dangerous than the Hamza that we knew 3, 4 years ago. 3, 4 years ago, you're probably right. He was a bit overrated because he overhyped himself. Now he's a more humble fighter, and Yeah, he's gonna do what he does best. Merab Dvalishvili vs Kaan Kazgan. Amma meme oldu bu Kaan Kazgan ya. Amma meme oldu bu Kaan Kazgan. The guy just become a right fucking meme. He's become a meme. Onu man, onu lazımdır. Ya Türkiye'de kız MMA'ci. <laughs> Neydi o kızın adı? Sabriye'ydi, Şabriye'ydi, neydi? Bir tane Yunanistanlı bir tane kız vardı ki Survivor'a gitti. Bu, ne şaka yapıyorum ben Yunan. Ama öyle yaparlardı. Ona o kız da memes olduydu. Kickbox, kickbox, no MMA. Kickbox, kickbox. Sabriye Bellator'da dövüştü. İyiydi gene. Yeah, Sabriye Kaan Kazgan'ın daha iyidir kesin. Bence Sabriye Kaan Kazgan'ı döver. Ne dersiniz? Look man, stop asking me these stupid fucking questions, yeah? Fucking, you know what I mean? Kaan Kazgan fucking Hamzat'la ne yapardı? Şununla ne yapardı? Bununla ne yapardı? Man, esas soru. Hamzat'la Sabriye ne olur? You are a very big boomer. Kaan is the legend. All right, man. All right, man. Kaan is the legend. I'm a boomer. Sorry, man. I'm sorry. Kaan Kazgan efsanesin bro. Yılın en Türkiye'nin yılın en iyi MMA dövüşçüsüsün. You know what I'm saying? <laughs> Kafeste dövüşmedin, parkta dövüştün. Adam konuşurken tuttun yeni bacaklarını. Aradım bacaklarını hompalayasın. You tried to fucking dry hump his leg. Resmen öyle değildi bro. Tuttu kaptı geni bacaklarını ve bacağını sıkmaya çabaladı. Parkta konuşurken Amanda Nunes vs Kaan Kazgan. Amanda Nunes would literally kill Kaan Kazgan. Literally Kaan Kazgan.